Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, İskambil kartı değil de Şampiyonlar Ligi iki bin on beşi e, kartlarını tanıtacağım. Benim bir kadrom vardı. İşte burada işte kartlarım var. İşte burada yarısını göstereceğim. İşte bir tane limitlim vardı. Bunlar Brezilya Dünya Kupası. İşte önemsiz kartlarım vardı. Burada da işte bunlar da iki bin on beş yanlış şuraya geçmiş. İşte müttem vardı burada biraz. İşte Mario Gomez, Mario Gomez, Robben, e, Mesut Özil, Sturt mu öyle bir şey okunuyor. Daniel Sturr gibi öyle bir şey. Höwedes, Sneijder ve Koke. İşte güçleri yüz iki, yüz beş, yüz beş, yüz, yüz, yüz dört, yüz dört, yüz beş. Arkadaşlar şunları da toplayayım. İşte burada da işte kartlar var. Şimdi ben size biriktirdiğim kadromu göstereceğim. İlk önce bir kutuyu açayım. Açmadan önce de şunları da göstereyim işte. Bunlar da önemsiz kartlar. Evet arkadaşlar şey çıkarttım. Şöyle gözüküyor. İşte kadromda ilk önce dizeyim bir, fazla uzamasın video. Evet arkadaşlar dizdim. E, Casillas burada işte on güç veren, işte bir gol atan falan işte şeylerinde var. Sergio Ramos, Casillas, Marcelo, Carvajal, Rodriguez, Modric, Illarramendi, Pirlo iki yüz doksan sekiz, Ronaldo, Gareth Bale ve Benzema olarak, yani ben sadece bunu bulamadım arkadaşlar. Diğer Illarramendi falan şey bunları buldum. İşte siz de neyi bulamadım yazarsanız işte Ronaldo'nun tüm Şampiyonlar Ligi'nde hallerini buldum. Yani limitini buldum. Ee, Game Changer mı? Game Changer.
Bir de Godmaster mı Goldmaster öyle bir şey, onları da buldum. Ama şeyi bulamadım. Ee, bu Pirlo'nun yerine gelmesi gereken oyuncu yazarsanız sevinirim. Bir de e, şu yani hala oynanıyor mu bilmiyorum. Bu kartların şey vardı. Ben de hani gördüğünüz gibi bir kutu dolusu var. Çok var arkadaşlar. Çok var yani, her seri var. İşte Wolf Team'den tut. İşte değişik. Şunlar e, yedinci seri, sekizinci seri herhalde. Bunlar şey onuncu seri diyorlar herhalde. Bunlar kaçak mı öyle bir şey. Yani değişik bir iki bin on üç yazıyor. İşte iki bin on beş kartları falan. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalı, kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.